Mm hmm Sedebici istasyonunda bir akşamüstü. Kimse bilmiyordu bizi. İncicikten bir yağmur yağıyordu yollara. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Sıcak bir kara sevda yüreğimizin başında bağdaş kurup oturmuştu. Acımsı, kuruk. Mühürlenmişti ağzımız bir sessizlik içinde. Sessizliği üstümüzden atamıyorduk. Biz saçak altında kararsız, yorgun, saatlerce duruyorduk. Kimse görmüyordu bizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Kelebeci istasyonunda bir akşamüstü bir başka türlüydü bütün insanlar. Sen bir başka türlüydün. Gözlerin yine öyle bir bilinmez renkteydi. Gözlerin gözlerimde erimekteydi. Bir mermer heykel gibi yanımda duruyordun. Beni bırakma diyordun. Meyhane sarhoşları gibi sırılsıklam bir yalnızlık duyuyorduk. Ağlıyordun. Ağlıyordun. Cebeci istasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu. Gerilmiş bir keman teli gibiydik. Ankara kalesinde bir eski çalar saat bilmem kaçı vuruyordu. Bir yağmur yağıyor inceden ince. İçimizdeki bin bir düşünce harmanlar misali savruluyordu. Islanmış bir ceylan yavrusu gibi tiril tiril titriyordu. Gitsek diyordu. Yüreğimin atışından deli gönlümce sıklam haram parça her me perişan türküler söylüyordum. Ağlıyordu. Ağlıyor. Şimdi seni düşünüyorum cebeci yollarında. Rüzgarlar esiyor serin. parça düşmüş gönül ufkuma. İki yıldız gibi gözlerim. Gel ey ciğerime saplanmış hançer. Gel ey yüreğime oturmuş kurşun. Göçmen kuşlar gibi çok uzaklardan gel artık. Ne olursun.